Arkadaşlar herkese merhaba. Sosyal medya yasallaştı biliyorsunuz. Sosyal medya bugün mecliste yapılan bir toplantı ile, oylamayla. İlginç olan bir şey var. Oylamadan önce diyorlar ki, orada birkaç milletvekili tweet atmıştı. Oylamadan önce 5-6 milletvekili varmış HDP'den, AKP ve MHP'den. Tam oylama saati geldiğinde bütün milletvekilleri hurra gelmişler. Hiç kimsenin bu yasadan dahi haberi yok. Birçoğunun, hiç kimsenin derken biliyorsun çünkü reis talimat vermişti. Reisin kendi ailesi küfür yediği için, dislike yediği için tuttu hemen 1-2 hafta içerisinde böyle bir şey yasallaştırdı. Şimdi biz bunun her ne kadar götürülerini hesaplıyorsak halen işin şokunda herkes. Birleşmiş Milletler bile açıklama yaptı arkadaşlar. <laughs> Düşünebiliyor musunuz? Birleşmiş Milletler bunun tamamen düşünce özgürlüğünün önünde bir set olabileceğini, endişe duyduklarını, baylar endişe duyuyor sürekli. Avrupa Birliği endişe duyuyor. Avrupa Konseyi endişe duyuyor. Avrupa İnsan Hakları Örgütü endişe duyuyor. Herkes endişe duyuyor ama bir icraat yapan yok. Yine Türkiye'de herkesi kendi şeyle baş başa bırakıyorlar. Şimdi yasa çıktı, yasallaştı. Bu ne zaman yürürlüğe girecek, nasıl yürürlüğe girecek? Bununla ilişkin herhangi bir açıklama, değerlendirme yok. Sadece bizim bildiğimiz birkaç madde var. O birkaç maddede diyor ki mesela Facebook, YouTube, Twitter vesaire sosyal medya hesaplarının resmi Türkiye'de temsilcilik açmaları artık yasal zorunluluktur. Mesela Twitter açıklama yapmış, diyor ki biz Türkiye'yle herhangi bir görüşme yapmadık ve kabul etmiyoruz diyorlar. Türkiye'de yapılan açıklamada işte YouTube'la, Facebook'la falan görüştüklerini, bu konuda görüşmelerin devam ettiğini söylüyorlar. Herhalde şu olacak gibime geliyor. Artık AKP bir şekilde Türkiye'de ya sosyal medya yayın yapmayacak, yani sosyal medya hesap büyük firmaları ya da Facebook, işte YouTube gibi kanallar Türkiye'den bundan sonra ya reklam almayacak. Hiçbir Türk firmasından reklam almayacak. Çünkü AKP onun önünü kesiyor. Reklam alırsan resmi temsilcilik açmak zorundasın. Açmadığın zaman önce 10 milyon, sonra 30 milyon, sonra bir ay sana süre veriyorlar ve diyorlar ki bu bir ay içerisinde bu parayı ödemezsen, resmi temsilcilik açmazsan ne yapacağız? %95 erişimi engelleyeceğiz. %95 demek %100. Yani siz Facebook'a ya da YouTube'a Türkiye'den giremeyeceksiniz. Nasıl girerler?
Bu IP MIP değiştirme olayı falan var. VPN üzerinde bilmem ne falan deniyor. Dün önceki gündü MHP'li bir milletvekili diyor ki biz onu da engelleyelim. Alternatif yollardan, yani herkes alternatif yol bilmez ki kardeşim. Kırsal alanda, köylerde ya da hatta şehir merkezlerinde yaşayan milyonlarca insan alternatif yollardan girmesini bilmiyor ki. Telefonu zar zor girebiliyor. Dolayısıyla bu öyle bir çalkantıya sebep olacak ki önümüzdeki günlerde. YouTuber'ler isyan edecek, Facebook'ta büyük işler yapanlar, firmalar isyan edecek. Yine Instagram takipçileri ya da Instagram büyük firmalar isyan edecek. Neye yarayacak bu? AKP ya da MHP'nin bu faşist uygulamasını durdurmaya yetecek mi? Sanmıyorum. Niye? Herkesin sesini kısmaya çalışıyorlar. Yani kadına mı tecavüz oluyor? Kimse duymasın. Çocuk mu kaçırılıyor? Kimse duymasın. AKP sahtekarlık mı yapıyor? Ya da başka herhangi bir şahıs, parti şey olmadan bir yolsuzluk mu var? Kimse duymayacak. Bir haksızlık mı var? Kimse duymayacak. Sokakta polis birisini ensesinde tutup yerlerde mi sürüklüyor? Bıçaklıyor mu? Öldürüyor mu boş yere? Kimse duymayacak, görmeyecek. Mesele bu. Mesele AKP ve MHP rejimi yaptığı pislikleri kendi içerisinde durdurmak, onu başkalarından, kamuoyundan, kendi kamuoyundan, dünya kamuoyundan tamamen gizlemek. Gizlemenin tek yolu budur arkadaşlar. Kendi medyasından zaten bunlar duyuracak istediği şeyleri. Kendi medyasında olmayanlar da bu tür şeyleri duymayacaklar. Yani şimdi yüzlerce televizyon onun emrinde, yüzlerce gazete onun emrinde, radyolar onun emrinde, dergiler onun emrinde. Ya ben şeyi merak ediyorum. Sosyal medya yasağını getiriyorlar. Bu yasağın haberlerini de yine sosyal medya üzerinden yapma utançlarını da taşıyorlar ya. Reis'in 16 milyon takipçisi var Twitter'da. Her gün Twitter'ı kullanıyor. Orada canlı yayınlar yapıyor. Facebook'u kullanıyor. Canlı yayınlar yapıyor. Kendi propagandasını yapıyor. Merak ediyorum, acaba bu kısıtlamayı kendi hesapları içinde getirecekler mi yoksa arada seçecekler? Efendim Adem Karacoban muhalif midir? Bize ters yayınlar mı yapıyor? Tamamdır, onun hesabını kısıtlayacağız. Bilmem falan kes muhalif midir? Bize ters yayınlar mı yapıyor? Bize mi dokunuyor? Biz onun hesabını kısıtlayacağız. Böyle bir durum var. Ya da komple ya boş verin işte ne yapacaksınız? Diyorlar ya işte chatleşmek günahtır diyor adam. Hacı diyor bir de cuma namazında adam hutbeye çıkıyor diyor ki cemaat diyor. Ey cemaat diyor. Aslında diyor internete girmek günahtır diyor. Kendisi de <laughs> internette bunu paylaşıyor. Şimdi böyle bir gırdap içerisinde Ayasofya'nın değiştirilip cami yapılmasından sonra AKP'nin umduğu o işte millet tamam yani biz biraz da işi toparladık mevzusu biraz duvara çarptı. Hatta AKP'liler bile dedi yani bunu bu kadar abartmanın anlamı yok. Siz gayet çok sessiz bir şekilde reklamını da fazla yapmadan, insanları da galyana getirmeden bunun açılışını yapabilirdiniz diye AKP'lilerden bile muhalif ses çıkmaya başladı. Dolayısıyla AKP'nin beklediği o oy oranını toparlama ya da yükseltme gitti, duvara çarptı. AKP bunu anladıktan sonra hemen 2 gün sonra işte bu sosyal medyayı kanunlaştırdı. Ya bu kadar çabuk bir kanun düşünebiliyor musunuz? Yani sosyal medya bütün dünyada, bütün dünyayı sarmış, sarmalaşmış ve her şey sosyal medya üzerinde yürürken AKP tutsun bunu bir günde meclise getirsin, bir günde hepsini imzalasın, okutsun ve mecliste bir günde kabul edildi ya, bir günde. Milletvekilleri daha söz haklarını kullanmadan adamlar kabul etti. Kabul edenler etmeyenler el kaldırdılar çoğunluk olarak. Evet kabul edilmişti diye oturumlar kapatıldı ve mecliste de ara verildi. <laughs> Mecliste tartışılmasın. Bunu insanlar yine görmesin, dinlemesin, izlemesin diye, oradaki tartışmalar devam etmesin diye adamlar mecliste tatile koydu ve vatana millete hayırlı olsun diyoruz. Bu işe ses çıkarmayanlar ileride pişman olacak arkadaşlar. Bunu çok iyi bilin. Bu sosyal medya kanunu, hani diyorlar ya biz Almanya'ya falan benzeteceğiz. Bunlar işin yalanıdır yani. Bunlar şimdi yarın öbür gün Türkiye'de temsilcilik bile açılsa o temsilcilikte kim çalışacak arkadaşlar? HDP'li mi çalışacak, CHP'li mi çalışacak? Yo, AKP'li çalışacak, MHP'li çalışacak. Ne değişecek? Değişen bir şey olur mu? Yok. Anında. Anında yasaklama, engelleme, yayından kaldırma. Yani bundan sonra sanırsam Türkiye'de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ve Twitter bu konuda şu anda diretiyor. Twitter şu anda bu konuda biz Türkiye'de temsilcilik açmayacağız diyor. Umarım bari bütün sosyal medyalar, sosyal medya platformları işte Facebook'muş bilmem Instagram'mış ya da diğer platformlar YouTube'muş. YouTube büyük bir organizasyon. Arkadaşlar biz öyle hep aklımızda şey var. Facebook var, işte Facebook şöyle büyüktür, şudur budur ama YouTube gerçekten büyük kesimlere hitap ediyor ve şu anda bütün televizyonların, bütün büyük kurumların kullandığı yegane alan aslında YouTube'dur. Fakat YouTube'da bundan nasibini görüyor ve görecek. Ne olacak? Yani hesaplarımız kapansın, Türkiye kapansın. İran'da yine gizliden insanlar gidiyor. Türkiye'de onu da ortada kaldıracaklar. Bakalım insanlar buna da sessiz kalırlarsa %50'lik bir oran, AKP'nin aldığı oy oranı ortalama %48-50'lik bir oran idi. Eğer bu %48-50'lik oran buna razı olacaksa ve interneti hiç kullanmayacaksa, sosyal medyanın hiçbir hesabını <laughs> kullanmayacaksa varsın olmasın, ne yapalım yani?
Zaten binlerce site kapandı, binlerce hesap kapandı, onlarca televizyon kanalı kapandı. Ama emin olun ki yönünü sözüm ona Avrupa'ya, dünyaya çevirmiş bir ülkede sosyal medyanın yasaklanması demek, o ülkenin geleceğinin tamamen karanlık olması demektir. Bunu herkes görüyor, biliyor aslında. Sessiz kalanlar daha sonra kendi vicdanlarını da sorgulayacaklardır. Bir nokta daha var. Şimdi reklam, bu işin içinde de para var biliyorsunuz. Türkiye'de YouTube ya da Facebook'a reklam veren büyük firmalar vardır. Para yatıran firmalar vardır. Bakalım bu büyük firmaların tepkisi ne olacaktır? Yani şu anda siz bir 10 televizyona dahi reklam verseniz YouTube ya da Facebook'a verdiğiniz reklam kadar etkisi olmuyor. Çünkü sosyal medyaya verilen reklamların etkisi televizyonlara verilen reklamların etkisinin hemen hemen birkaç katını teşkil ediyor. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde iyi tartışmalar olacak, kavgalar olacak, itirazlar olacak. Bu iş böyle anayasa falan da gidecek. Anayasaya gitse ne olacak ki kardeşim? Anayasa mahkemesinde oturanları atayanlar üsttekilerdir. Onlara maaş verenler üsttekilerdir. Bağımsızdır. Bir bağımsız bir anayasa mahkemesi olmadığına göre 10 defa da anayasa mahkemesine gönderseniz, götürseniz geri dönecek. Muhalefet bu konuda ne yapacak? Ben şahsen çok merak ediyorum. Yine uzakta işte bla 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 bla, işte bir iki açıklamayla falan biz kabul etmiyoruz, reddediyoruz basın önündeki işte basın özgürlüğüne aykırı, insan hak ve bilmem özgürlüklerine aykırı diye mi bağıracaklar? Yoksa fiili olarak gerçekten de bir şey yapacak, yapıp AKP ve MHP'nin uyguladığı bu tek başına bu faşizme son mu verecekler? Hep birlikte göreceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kameracı arkadaşım da yoruldu. Şaka ediyorum, şaka. Kameracı falan da yok. Ben yalnızım. Bir programla telefonda böyle sağa sola hareket ettiğiniz zaman o programda sizi izliyor. Yani evet, çok yalın bir şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.